Arkadaşlar videoya geçmeden öncesi i butonunda vereceğim kanala gidip abone olmayı ve arkadaşlar bizim tekstür pekimizin bulunduğu videoya gidip like atmayı ve yorumlar kısmına arkadaşlar Vezzy'den geldim demeyi unutmayın. E, bunu derseniz videoma katılma şansınız daha yüksek olabilir. Bildiğiniz üzere sizlere videomu alıyorum. Neyse arkadaşlar videoya geçelim.
Tell me, do you know? Baby, tell me how you been. Uh, I've been on the road, getting geeked up with.
Selam millet, ben xVezzy ve bugün arkadaşlar sizlerle gördüğünüz üzere Minecraft'ta Skywars oynuyoruz ve benim de bugün Baran var. Hoş geldin kanka.
Kanka.
Ee, arkadaşlar ve bugün de sizlerle konuşacağım çok güzel bir konu var. Videoya geçmeden önce arkadaşlar Baran'a da abone olursanız mutlu olurum. Baran sen de kanalından bahset kanka.
Evet arkadaşlar, e, biraz kanalımdan bahsetmek istiyorum. E, arkadaşlar benim kanalımda e, craftrise e, Skywars videoları falan gelecek. Her zaman e, craftrise videoları falan atacağım. Siz de yorumlarda beklemeyi unutmayın. Yani bildirimleri açmayı unutmayın. Şöyle hızlıca setimi giymek istiyorum.
Tamam, yani dediğim gibi abone olursanız mutlu olurum. Geliyorum, dur ölme. Şimdi arkadaşlar bugün YouTube'da para kazanmam açıldı. Bununla ilgili konuşacağım. E, bu konuyu konuşma nedenim hem konum yok arkadaşlar, hem e, baktım önceden de e, çekenler olmuştu. Birçok kişi çekmişti. Ben de çekmek istedim yani. Ee, arkadaşlar YouTube'da dediğim gibi para kazanmam açıldı. Bugün okuldan eve geldim. Öyle bir telefona bakayım dedim. Bir baktım Gmail'ime mesaj gelmiş. Hemen onun şeyiyle bilgisayarı açtım. Baktım filan. İşte YouTube'da para...
Neredesin hocam ben?
Ee, geliyorum hemen bir dakika. Gördüm seni. Geliyorum sana doğru. Hani? Merhaba.
Bak ben buradayım, zıplıyorum şu an.
Abi sen değilsin. Baran diye bir çocuk bu.
Burcu.
Geliyorum dur. Şu adamı öldüreyim. Abi benim de biraz başım dertte sanki. Şunu aslında arkadaşlar öldün, ölmedin değil mi? Ölmemişsin. Gördüm.
Ben Ahmet.
Gel gel gel. Şöyle. Sen ona git. Ee, dediğim gibi okuldan geldim, bir baktım YouTube'da para kazanmam açılmış. Ve gerçekten mutlu oldum. Çünkü çok bekliyordum. Merak ediyordum YouTube'da nasıl bir şey var diye. Ee, para kazanması nasıl vesaire. Pek fazla öğrenemedim ama şunu öğrendim ki istediğiniz kadar reklam koyabiliyorsunuz videoya. Yani isteseniz video fuller reklam bile olabilir. Ee, öyle bir şeyi var. Keşke hani ben eskiden böyle iki üç tane koyuluyor sanıyordum ve helal olsun ya. Baran arkadaşlar pro bu arada. Ee, ve arkadaşlar hani ben de reklam koyacağım. Yani hani herkes koyuyor ve ben de koyacağım, fazla olmasa da. Abartmama şartıyla koyacağım ve üstte adamlar var.
Evet.
Şuradan şöyle yukarı doğru çıkmak istiyorum ama
Yemek var mı sende ya? Yemek.
vallahi bende yemek var mı bilmiyorum. Zaten bu el büyük ihtimal bitecek. Şöyle yukarıda çıktık. Aha, kapışma var. Koş koş koş.
Geldim bekle, geldim geldim.
Şuradan ve arkadaşlar ben şu an ee, şey kasıcımın hesabındayım. Neyse hemen ikinci partta görüşürüz. Evet arkadaşlar, ikinci partla karşınızdayım. Yine de yanında Baran var. Şimdi ben e, az önce konuşamadım. Dediğim gibi şu an e, kasıcımın hesabındayım. İki tane kasıcım var. Birinin ismi Mert, birinin de ismi arkadaşlar şey e, at, Mete. Aynen Mete arkadaşlar. Mete ile Mert şu an hesabımı kasıyorlar. E, ikisi de gerçekten çok emek veriyor. İkisine de teşekkür ederim. Ben de şu an Mete'nin hesabındayım. Atar Mete, hemen şöyle gidelim bakalım. Atarlı Mete'miz. Ee, hani oyunda görürseniz ona da bir selamımı söylersiniz yani. Ve ha tamam. Kılıcım gitti sandım. Merhaba arkadaşlar.
Tamam.
Ha, şeyi atmışım, okey.
Ee, ben yol yapacağım, beni koru tamam, arkadayım ben.
Sen bana güvenme. Ya açık ve net sen bana güvenme. Ya da güven, bilmiyorum. İşte adam geldi, adam geldi, adam.
Güvendim.
Hem de team geldi. Koş.
Önüne sakın.
Baran dur. Helal olsun. Onu da al. Helal be.
Kanki işine yarayan bir şey varsa al.
Arkadaşlar. Ya demir atma, demir eşyaları atma. Heh ya. Ya çöplüğe girdim, dur. Ee, oltan falan var mı fazladan?
Kanki hiçbir şey yok. Oo, bütün çöpler de bize geldi.
Tamam şöyle. Ee, dediğim gibi yani para kazanmam açıldı. Hani e, yani konu bu kadar. Hani bir şey diyemem. E, reklamlara tıklayabilirsiniz yani arkadaşlar, beş on kuruş falan kazanalım. E, ve arkadaşlar hani bunu reklamları ben fazla koymayacağım. Her videoyu bir tane koyacağım. Sadece şu benim mikrofonum bozuldu. Şu an konuştuğum mikrofon bozuldu ve o arkadaşı çok güzel düşürdüm ya.
Kanki bence girmeyelim, canımız
Çok temiz düşürdüm. E, sadece mikrofon alana kadar arkadaşlar biraz reklam koyacağım.
olsun.
E, biraz fazla koyabilirim yani. E, sadece o mikrofonu alana kadar, şu an mikrofonum bozuldu yani. Çok cızırtı yapıyor videolarda.
Ve ya adam kanserin dibi ya.
Aslında bir dakika. Aa, başkası geldi.
Onu.
Tamam, düşürdüm.
Adamsın.
Aa, ama bana gelmedi kill. Aa, başkası geldi. Sakin. Tamam, bu da düştü. Tamam. E, şu an killer bana gelmedi arkadaşlar. Neden? Dur şöyle yapalım. İçerideyim ve içerideki herkes ölmüş.
Pantolonundan alırım bir daha.
Bizim proluğumuzu gördüler kesin.
Bir...
Ee, ve arkadaşlar biraz Baran'dan yankı yapabilir.
Arkada arkada gel gel gel. Arkada da şu an. Gel gel.
Gördüm. Ee, biraz Baran'dan yankı yapıyor. Kusura bakmayın. Ee, şöyle hemen atlayayım bakalım. Merhaba. Aa, biri yine düştü. Tamam, ben de bunu alayım. Şu an neredeyse üç kilim gitti yani. Şu an üç altı kilim olması lazım. Şöyle bakalım. Ee, kanka bana doğru gel. Burada adam varmış. Gel öldürelim ve e, videomuzu bitirelim. En üste çıkmış. Vay be. Bu arada bu ikinci part. Ne videoyu bitirmek? Dur. Unuttum. Neyse şöyle bir çıkarsak.
Ee, ikimizden bir düştü mü sen? Dur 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 dur. Ben arkalayacağım dur.
Yok, vurdum.
Arkalayacağım.
Tamam, ben çıktım üste. Düşürdüm. Burada gel.
Ay.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, ikinci partta bitirdik. Üçüncü partta görüşürüz. Evet arkadaşlar, üçüncü partla karşınızdayım. Yine daha yanımda Baran var. Bakalım bu partta inşallah çıkar. Şu an iki tane partı üst üste çıkardık. Bu da güzel bir şekilde çıkarsa mutlu oluruz. Ya para kazanmam açıldı. Hani fazla diyecek bir şey yok. Bu arada kanka sende blok blok varsa atsana bana.
Tamam kanki. Aç şu hızlı da iç.
Ee, eyvallah.
Ben
Sen yolu yap. Bu arada sana bir şey atmasınlar. Dikkat et. Ah.
açtım zaten.
Ya, tam öğrettiğim gibi ya. Pro arkadaşlar. Neyse şöyle atlayalım bakalım. Ee, şunu şöyle de yaparsak. Yani reklamları dediğim gibi tıklayabilirsiniz. Mikrofon almam lazım. Yani bilmiyorum artık nasıl para kazanma şeyi, hani bir tıklayışta mı veriyor falan. Hani göreceğiz. Bu arada para kazanmamı direkt parayı çekemiyorum. Onu biliyorum. Ee, evinize bir şey gönderiyorlar.
Onlara
Mektup. Bu arada burada kapışma var diyeceğim de sen misin o? Okey, süper. Ee, o prosun sen ya. Benden sonra rakip pro arkadaşlar. Bu arada düşmedin değil mi? Ha, okey. Onu da alırsan.
senin
Ha tamam, bana geldi o kill'de.
yanına gitmeyelim kanki ya. O bizi ki, e, düşürebilir, aşağı atabilir.
Şu arkadaşı bayağı bir okladım ya. Bilmiyorum, içimde kaldı. Neyse şuraya doğru da gidin ben de. Ee, ve
Aha şurada. Kanki neredesin sen? Aha adam geldi. Şunu kestim ben güzelce.
oh.
Sen neredesin?
Abi zorla şey yaptım.
Ha gördüm.
Ölmedim.
Şunu da keselim.
Tamam, ona da gidelim. Bir dakika.
Hayır.
Tamam, o arkadaşı da düşürdük. Ah, başkası geldi.
Dur adam.
Öldün mü?
Yok.
Ölmemişsin oh.
Evet.
Abi çok proyuz biz ya.
Yani arkadaşlar aşırı derecede proyuz.
Bu arada adamlar burada.
Proyuz ne?
Abi sandık ne alaka?
Dur geldim geldim. Dur geldim dalma.
Ah geldi geldi geldi.
Attım bir tanesini. Aa, düşmemiş.
Aa, ben de atmayı denedim, düşmedi ve öldüm ben. Alır mısın? Alamadı. Aa neyse, ben bu videoyu atacağım yani öbür partta kazanamadık. Neyse, bir videonun daha sonuna gelelim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz.